Herkese selam dostlar. Bugün sizlere hikayemde söylediğim gibi 3 lira gelen mangalarımı açacağım. Bunlara ben 3 lira verdim tanesine. Hikayeme de yazdım nasıl aldım ama bu videoda yine söyleyeyim. Bunları Amazon size 200 lira harcadıktan sonra hediye çeki şeklinde veriyor. 500 lira kadar. Amazon da bana 150 lira verdi. Bu videoyu attığım zaman büyük ihtimal hediye çeki alma bitmiş olur. O yüzden alamazsınız maalesef. İndirimler de 25 Haziran'da bitiyor. Alamayanlar bir sonrakini beklesin arkadaşlar maalesef. Bunlar 50 liraya aldıklarım. 100 liraya aldıklarımı sonra çekeceğim. Bu hiçbir sıkıntısı yok. 34 liraymış normalde zaten. Satış fiyatı 34 lira. Bunun altında. Üstüne yapıştırmışlar nedense. Hiçbir hasarı yok. Yine çok ufak oluyor tabi, Amazon nasıl getiriyor. Adamlar bilir. Her türlü bir hasar oluyor Amazon'da. Böyle büyük kutuya koymuşlar bir de. İçinde yine bir tane var büyük ihtimal. 4 tane aldım çünkü 50 liraya. 3 liraya geldi tanesi. Aslında hepsini tek bir tane şişeye koysa daha tasarruf olur. Bu kadar çok gereksiz tabi. Bundan yine bir tane çıktı zaten. Fullmetal Alchemist'i tamamlamaya çalışıyorum. Amazon'un sayesinde gayet ucuza, hatta bedavaya neredeyse tamamladım. 6 ciltli kaldı. Bir sayfasını göstereyim. Bir hasar. Yine çok ufak var şuralarında ezilme. Biraz yamulmuş hatta galiba. Biraz yamulma var şuralarında. Kamera doğru gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Fakat buralarında yine var. Kamerada görünüyor mu? Şuralarında yine var. Amazon klasik. Bunu da koydum. Bu küçük zarf şeklinde gelmiş. Yine böyle gelse aslında daha iyi. Yani büyük kutuya ne gerek vardı? Bu 11. cilt. Bu da yamulmuş. Bu da yamuk arkadaşlar. Bu da yamuk gelmiş. Bunun üstüne yine böyle yapıştırmışlar. Böyle. Hepsinin fiyatı bir de farklı. Bu 34 liraydı. Bu 28 lira. Bu da 21 lira. Bunu zaten açıp bakmıştım hani içinde benim mi var diye.
Yani ne gerek vardı böyle göndermeye bence. Gereksiz. Hani çok bir şey almış olsam tamam diyeceğim de yani. Bir tane kitap için arkadaşlar bu kullanılmaz ya. Tamam iyi güzel yani hasarsız geliyor diyecektim. Kitap yamulmuş geldi. Koymak yerine altına koymuşlar arkadaşlar böyle. Yani kitabın altında çıktı. Geldi. İlk kez bu kadar hasarlı geldi. Hatta kitap bayağı mahvolmuş. Ki geri iadeye verebilirim. Ama eğer üşenmezsem yani. Arkadaşlar bu düzelecek gibi değil. Kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum ama bayağı hasarlı. Kamerada göründüğünü düşünüyorum. Yani yamulmuş, bildiğimiz yamuk. İlk kez Amazon'dan böyle bir şey mi geldi? Normalde ufak hasarlar geliyor tabi ama ilk kez bu kadar kötü geldi. Bunların tanesini 3 lira verdim arkadaşlar. 12. cilt çok hasarlı geldi. Bunu bir bakacağım bakalım vereyim vermeyeyim mi? İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.